Çağırın da gelelim konuşalım diye.
E doğru söylüyor.
<laughs>
Hayır şimdi şöyle, öyle bir şey yapmıyorlar ki. Şimdi hı hı. Genel başkanları görmüyor musunuz ortada? Şimdi dokuzda biri bir şey diyor sabahleyin. on birde öbürkü ona cevap veriyor. Bir de zaten öbürkü ona cevap veriyor. Böyle dönüyor. Öyle değil mi? Harman yeri gibi. He? Yan tarafta da neler var? Sonbahar kabakları gibi bakanlar. Evet.
Peki, e, Atilla Bey diyor ki e, Türk Silahlı Kuvvetleri ordumuza karşı çeşitli kesimlerce uygulanan saldırılar konusunda ne düşünüyor? Subay intiharları konusunda ne düşünüyorsunuz Sayın Pamukoğlu?
Ben intihar, intihar, intihar bir insan olarak konuşuyorum.
Siz de bu bünyeden, bu yapıdan gelen, yani oluyor muydu sizin döneminizde de mesela?
Hayır, yani dinler olarak konuşalım. Yani dini inançlı olarak.
Hı hı.
İntihar olmaz. İntihar olmaz. İntihar ne derseniz deyin. Hangi gerekçe olursa olsun. Hangi sebebe dayanırsanız dayanın. İntiharı söylüyorum genel.
Yani bunun subayı, sivili olmaz diyorsunuz.
Ya bunun subayla falan ne ilgisi var?
Bu kabul edilecek bir şey değil. Ama oluyor, oluyor.
Ne ilgisi var?
Şimdi böyle bir gerçek var.
Bak. Tamam.
Hı.
Tamam, onları da geleceğiz. O bir, bir gruptan bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Ben insanlık aleminden bahsediyorum. Yani inançlar dahil.
Hı hı.
İntihar kesinlikle güçsüzlük ve zayıflıktır. Güçlü insan teslim olmaz. Bu bir. Olmaz.
Güçlü insan teslim olmaz diyorsunuz.
Bütün dinlerde yasaklamıştır.
Evet.
Bu bir. İki. Şimdi bu son günlerdeki e, emekli personelin intiharı veya muazzaf intiharı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Askerler aldıkları eğitim itibariyle gururlarına çok düşkündürler. E, o, bu gurur beslenmiştir de. Yani beslenmiştir de. Kanaatim onurlarına yedirememedir. Sırf askerleri konuşacaksak, yani bu çocukları konuşacaksak onurlarına yediremedikleri anlaşılıyor.
Hı hı.
Ama genelde intihar, genelde insan doğası itibariyle söylüyorum. Teslim olmak, zayıf olmak, gücü yetmemek ve kaybetmektir.
Ama askerler özel yetiştirildiği için diyorsunuz. Çok gururlu yetişiyorlar diyorsunuz.
Askerlerde gurur, çocukların gururları ve onurları var. Bir yerde dayanamıyorlar ama bence dayanmalılar. Yani
E, biraz önce manda ve at örneğimize dönersek bu dayanıklılık noktasında yetişmiyorlar mı?
dayanıklı, ben benim, benim bu şeylerde e, biliyorsunuz benim, benim şimdi şöyle.
Yani öyle yetişmiyor mu?
Ben beş yılda yedi kitap yazdım.
Hı hı.
Doğayı yazdım, biyografi yazdım, anı yazdım, roman yazdım, roman yazdım, öykü yazdım.
Ayandon, roman. Ayandon, evet.
Ve tabii, evet şimdi şöyle bir bir milyon iki yüz bin kadar da kitap var bende.
Okumayanlara tavsiye ederim Ayandon'u.
Korsanın dahil. Osman Pamukoğlu kitabı var halkta.
Hı hı.
Şimdi oraya baktığınızda bunları görürsünüz zaten. Bunun yazarı hiç askere benzemiyor diyeceksiniz. Savaşçılık ayrı bir şey. O ayrı bir şey. Ama felsefe, edebiyat, tarih,
Ama o konularda çok birikimli olduğunuzu biliyoruz.
Doğa başka bir şey. Doğa başka bir şey.
Yani o, evet.
Yazamazsınız ki zaten yani. Ben şimdi e, normal hangi meslekten olursa olsun en çok en iyi bildiğim konuyu beş tane kağıt veriyorum. Şunları doldur getir diyeyim bakayım. Yazdıklarını gelince okuyun. Neye benziyor? En iyi bildiğiniz konuyu yazın.
Hı hı.
Yazın getir. Beyinle kalem arasındaki mesafe kilometre kadardır. Dille beyin arasındaki mesafe iki santimdir. Onun için bu zordur. Herkesin işi değildir.
Hı hı.
Bunun için çok güçlü bir altyapınız olması lazım. Hı hı. Lafa gelince. Ortada herkes konu, her şeyi konu. Bu insanoğlu garip, en çok da bilmediği ve aklermediği konularda daha çok konuşuyor.
Hı hı.
Benim bu yaşa kadar öğrendiğim o.
Evet. Evet. <laughs> Yani o... Aynen bu konuyla ilgili bir soru vardı. Umarım İsmail Bey sizin sorunuza da cevap vermiş olduk. Ee, sadece terör, sadece terör soruyorsunuz diyor.
Yo bize günlerde her gün,
Lütfen bana da haksızlık etmeyin. Sadece terör sormuyorum Sayın Pamukoğlu'na. Gördüğünüz gibi sizin sorunuzu okumadım.
hayır ben terörle ilgili söyleyeyim.
Hı hı.
Diyelim ben Aydın'dan, Aydın mitinginden geldim. Yağmur yağış altında e, Aydınlar beni dinledi. Ben Aydın'da terör anlatmıyorum ki.
Hı hı.
Ekonomi anlatıyorum.
Hı hı.
Evet. Ama şu var. Elbette milletin canını sıkan, bütün ülkenizi sarmış şehirlerde işte yok minibüs, yok otobüs, yok dükkan, yok bilmem ne alt üst eden ki bu halk düşmanıdır bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunların gösteri ve yürüyüş kanunlarına falan aykırı bunların hareketleri. Halk düşmanlığı yapıyorlar. Halk düşmanı bunlar. Hı hı. Bunların öyle hukuk, demokrasi, demokrasiyle falan ilgisi yok. Halk düşmanlığı, halk düşmanlığı yapıyorlar. E bunların ne olacağını halk merak ediyor. Elbette onunla ilgili de konuşuyorum. Ama şu var. Eğer kırk dakika konuşuyorsam yirmi beş dakikası